O tamam, adamlar buradan geçemez diye şey yaptım da.
Diyoruz mu?
Gidelim hadi.
Hı. Adamlar dropta.
Düşman görüldü.
Oradan ateş sesi. Ya burada burada burada.
Düşman görüldü.
Oo nah A V M var mı? Yasir.
Ha neredesin lan sen?
Bir sisleyeydin. Bir. Yasir bayır şey bizi bir sislesene Alper ortak. Adam sağa açıldı.
Dur aç dur gerek yok gerek dur gerek yok.
Sis yok.
Oğlum kas yok burada hiç bir mir ya. Oğlum biri sağladıydı.
Marked a location.
Allah birinci seviye kask.
Marked a location.
Ortak dur. Biri
Şurada.
Watch out!
biri sağladıydı. Nerede o? Yasir önüne çıkabilir ortak, dikkat et.
Evet önümde ayak izi var.
Aa, çatıda. Şeyde, kilisenin çatısında. Helal sana. De bu o değildi.
Marked a location. Marked a location.
Onun kaskını almam lazım ben. Helal sana. Helal helal. Ben şuna bir lootlayayım hemen.
Düşman görüldü.
Burada mısın? Gel.
Düşman görüldü.
Adam o değil kardeşim bu adam. Dediğin adam o adam Kaan işte beni bayan adam.
Evet, aynen öyle.
Bitiren adam şerefsiz.
Hangisini baydın ortak?
Sana geleyim mi? Kamuflajlıydı, dağdakini baydım. Sana yaklaşayım mı? Adam mı var?
Evet, burada adam var. Şu ağaçta adam var.
Düşman görüldü.
Şşş. Sağlayalım mı? Gidelim, rushlayalım mı?
Önümüzdeki ağaç mı şu mu?
Marked a location.
Şu.
Düşman görüldü.
Bak sis var orada. Bir bombam var.
Geldi biri.
Nerede oğlum adam ya? Sikeceğim ha.
Çok yakın mesafeden oynuyoruz ya. Bir tık geri çıkalım.
Şu tepeyi alamaz mıyız ya?
Adam gidiyor Alper, Alper sola, adam solunda bak adam. Açıkta gidiyor adam lan. Açıkta gidiyor lan. İki kişi lan. Bitir. Ha. Bitir bitir onu.
Nerede ortak?
Marked a location.
Sağdan biri geldi.
Oradan onu da baydım. Geliyorum sana doğru. Tamamdır.
Marked a location.
Oo. Drop'ta adam var, drop'ta.
Düşman görüldü.
Tam drop'un arkasında bak. Yedi bir tane. Tamam. O gitti. Baygın orada o.
Sen oraya bak tamam.
O bak kilimi çaldılar ya. Allah Allah.
Nereden abi?
Vallahi çaldılar ya. E, o dağdan çık.
Yani bir sonraki taraf.
Da Aa burada gördüm bak bak şu yamacın orada bak.
Düşman görüldü.
Oo bana soldan sıkıyor.
İn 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 aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in aşağı in.
Of babam of. Biri şurada.
Düşman görüldü.
Hadi oğlum. O baygın.
Düşman görüldü.
Burası baygın. Diğeri nerede? Biri daha baygın.
Sağdan yiyorum ben.
O baygına gitti benim ya.
Baygına giden bayamadın mı?
Soldakini değil, sağdaki kayadakini, şuradakini baydım ben.
Düşman görüldü.
Bu sağ ne alemde? Sağ temiz, sağ temiz. Bir önümüz kaldı.
Önümdeler, sağladılar, önümdeler.
Arka arka.
Alper nerede?
Arka iki yüz yirmiden aldı beni.
Ee,
Şöyle kaldır da ortağım gelirlerse görürsün.
bir dakika bunlar da gelecek. Bak sis var orada gene.
Şu tam yüz yirmi beş yönünü oynayacağım ben biraz.
Abi şu bizim önümüzdekileri ben bir alayım ya. Yeter amına koyacağım. Neredesiniz? Yatıyor burada piç biri. Ayak sesi var. Bak gördüm.
Evde evde.
Biri baygın. Önümde. Bura tamam.
Son kişi evde.
Cam basmam lazım.
Bas bas.
Aha gördüm önümde. Bak şurada.
Düşman görüldü.
Helal.
Helalsiniz beyler, elinize sağlık.
Abi.
Şurayı iyi oynadık ama.